Bu borçları kim ödedi? Ödedi, hayırseverler ödedi. Ben size söyledim, hayır borcumuz borcum falan yok. Hiçbir şey yok, borcumuz falan yok. Selamünaleyküm Rafet. Aleykümselam. Bizim Bağkur Yattı şu veresiye defterini çıkartsana. Veresiye defteri kapandı. Nasıl kapandı ya? İsmini vermek istemeyen bir hayırsever... ...tüm mahallenin, kasaba, manava ve bana olan... ...tüm veresiye borçlarını kapattı Celal Usta. Ben nereden geldiğini bilmediğim iyiliği niye kabul edeyim arkadaş ya? Kimmiş bu ismini vermek istemeyen hayırsever? Sen söyle bakayım onu. Vallahi bilmiyorum Celal Usta. Nasıl ya? Robin Hood diyorlar ya şimdi bunlara. Biri gelmiş Muhsin'e para bırakmış. O da geldi bastırdı parayı aldı defterleri gitti. Allah Allah Muhsin'e. Evet Celal Usta. Ben şimdi öttürürüm onu. Bir bakalım. Hadi, A -a. hadi. Aa, Hayrola baba ne oluyor? Ne bileyim kızım biri mahallenin bütün borçlarını ödemiş. Neresi defterini kapatmış. Haberlerdeki Robin Hood'lardan biri. Valla bilmiyorum Rafet de Robin mi Hood mu ne lanesi öğreneceğiz şimdi bakalım. Aa. Sil! Korkma bekle bekle bekle. Aa. Kim arıyordu lan borçları? <laughs> Üzümünü yiyip bağını ba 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 sorma. Asi ben Menşe'yle bilmediğim üzümü yer miyim lan? Ha? Onun için kimle konuştuğuna dikkat et. Bir daha ona göre cümle kur. Kim ödedi borçları? O, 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 vallahi bili, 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 bilmiyorum ya. E nereden geldi Hı. bu para sana? Ha, o, o, o Mufisin abi, Allahını seviyorsan şarkıya gir, lütfen. Sabah bir geldiğim ki cam taşla kırılmış, içine bu not ve para atılmış yo. Ne ne ne? <laughs> Kızım okuyor muyum? Sen mi okusun şu? Size güvenebileceğimizi biliyoruz. Bu parayla mahallenin tüm veresiye borçlarını kapatmanızı rica ediyoruz. Buyurun. Oy yalnız kırılan camın pa, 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 pa. Tamam bu yine helikoptere bağladı bundan hayır yok tamam anladık Tamam, tamam Camın parasını aldım içinden. Aldın iyi ettin tamam hakkın tabi alacaksın anlıyoruz anlıyoruz da anlamadığım şey şu hayır kim bunlar bir de niye bizim mahalle ben yani bizim mahalleden daha çok ihtiyacı olan mahalleler var. Ne yapalım Allah razı olsun diyelim hayır duamızı edelim Celal Usta. Doğru söylüyorsun rahat et usta. Ne ben... yapalım? Hayırlı olsun bakın. Hadi eyvallah. <laughs> tamam sen de sağ ol. Yorma kendini sağ ol. Kolay gelsin. Baba. Hı. Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Ya şey Ya çok acil değilse gidin şu kredi kartlarından birinin asgarisini ödeyin kızım ya. Bugün son gündü olur mu? Tabii babacığım çok önemli değil yani sonra konuşuruz tamam sen terlet. Yaşa. Yaşa sağ ol kızım hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Aa, bu da elimde kaldı. Allah Allah, kim bu Robin Hood'lar? Delireceğim. Oo. Eskiden yazım güzel diye abim bana yazı yazdırırdı o tahtaya. Şimdi Yasemin hanım yazı yazıyor. Hı. Demek ki Yasemin hanımın yazısı benden güzel. Hı. su bin. Fıstık al bakalım. Evet. Anahtarımız. Sağ ol canım. Ha. Demek ki veresiyeleri kapatan Yazım'ın ve Ateş'miş. ya. Ama ben ne güzel karar vermiştim. Yani ailemi asla kandıramayacaklar demiştim. Bunların evliliğinin sahte olduğunu babama söyleyecektim. Ama adam yine geldi yaptı yapacağını ya. Baya Robin Hood olarak çıktı karşıma. Vallahi delireceğim ben en sonunda ya. Of. Ben ne yapacağım biliyor muyum? Cık. Bilmiyorum ya da biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Sevgili Ateş Ut. Ailemi üzersen, onları kandırmaya çalışırsan... ...seni bu kapının önüne koymazsam Ayşen değilim. Anlaşıldı. <laughs> ah. Gülçin. İki dertleşelim dedik kız. Bunları da burada bırakmış. Of. Aman neredesin kızım ya? <laughs> Gülçin! Çok affedersin. Çok çok affedersin. Hemen ben toplamana yardımcı olayım. <laughs> Ateş. Ah Ayşen ah, her şeyimiz romantik komedi ama bizden nasıl olmuyor bir anlasam. Bırak bu romantik komedi klişelerini Ateş ya. Yani geldin arkadan çarpıştık, ondan sonra Tarık Akan'la Gülşen Bubikoğlu gibi olduk falan. Üf, çok komiksin gerçekten. Bu arada dün gece Yasemin'le bir şey konuştuysanız da haberim yok. Yani ben sadece o kalabalıkta hırsız Sami'yi görünce böyle bir şok oldum o kadar. Ve dedin ki bunların evliliği kesin sahte. Şansını fazla zorluyorsun Ateş. Sen de de ne kredin varmış be Ayşen? <laughs> yok canım kredi falan yok. Ayrıca bu mahallenin borcunu ödedin diye ben de kredin olacağını düşünüyorsan yanılıyorsun Ateş Efendi. <laughs> Onu nereden çıkardın ya? Onu da düğünde Sami'yi görünce mi anladın yoksa? Bak Ateş, bana bir daha yanaşırsan çok iyi anlarsın. Bende çok fazla sırrım birikti. Seni son kez uyarıyorum. Bir daha beni üzersen, ailemi üzersen... ...yani Robin Hood gelse kurtaramaz seni. Tamam. Uzak dur bizden. Tamam. Anladım. Ayşen. Abi. Ne işi var bu senin yanında? Ne anlatıyordun öyle hararetlere? Yok abi geldi özür diledi dün olan şeyler için ben de dedim ki bizim bu mahallemiz böyle şeyler alışık değil dedim. O kadar yani yoksa ben elin adamıyla ne konuşacağım hararetle hararetle. Şimdi niye çırpınıyorsun böyle kuş gibi o zaman? Ya. Kızım babam ne dedi? Sizin bu kiracılarla bir tane hukukunuz olabilir o da sadece... ...kiracılık üzerinden iş hukuku falan öyle bir şeyler demedi mi? Dedi abi ama ne yapayım çarpıştık. Ayşe çarpışma kızım tamam mı? Babam her türlü çarpışmayı da yasakladı tamam mı? Tamam abi.